Herkese merhaba. Biraz önce hikayesini dinlediğimde inanılmaz derecede etkilendiğim, dünyayı yelkenle gezen en genç Türk kadını Ezgim Mıstıkoğlu ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Mutluyum burada olmaktan.
Ben çok teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğunuz için. Bugün TEDx etkinliğimizde, nezaket temalı etkinliğimizde sizi de konuşmacılar arasında gördük.
Hı hı.
Ve ben hikayenizden inanılmaz derecede etkilendim. Şimdi e, Ezgim Hanım gerçekten muhteşem bir hikayeye sahip. Biraz sonra anlatacağız ufak noktalarını. Böyle uzun uzun bence belgeseli de çekilmesi gerekiyor.
Hı hı.
İnşallah çekiliyordur belki de, bilmiyorum.
İnşallah, bakalım.
Çekilir de. Şimdi dünyayı yelkenle gezmek, o okyanusları aşmak, özellikle de teknolojinin olmadığı bir şekilde oraları gezmek.
Hı hı.
Ee, siz bahsedince ben içimden bir soru sordum kendime. Şimdi o soruyu sorarak başlayacağım. Ezgim Hanım, derdiniz neydi? <laughs> Sizi ne motive etti? <laughs> Onunla alakalı başlayalım. Sizi bu yelken sporuna iten şey neydi?
Hı hı.
Birazcık hikayenizden de başlayarak belki e, onu paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Hı hı. Derdim neydi? Güzel bir soru.
Evet.
Annemler de bana aynı soruyu sordular. Kızım niye böyle bir şey yapmak istiyorsun diye. Ya ben yelkene çok küçükken başladım. dokuz yaşında başladım. İskenderun Yelken Kulübü'nde. Ve benim çok kalbimi hızlandıran bir şey oldu. Yani her yelkene gittiğimde çok heyecanla gittim açıkçası. Ve hiç de yani bırakmadan böyle üniversiteye kadar devam ettirdim. E, bu yarışı da Instagram'da gördüm ben, öyle başvurdum. Şimdi böyle bir şeyi görüp de ya ben yapamam demek olmadı gerçekten. Yani bu kadar büyük bir şansı kaçıramadım açıkçası. Zaten okyanuslarda olmak, yani illa yarışmak değil ama okyanuslarda olmak, denizlerde olmak benim çok büyük bir hayalimdi. Böyle hep kitaplarını okuyarak büyüdüm. Böyle bir şans gelince de geri çeviremedim.
Peki e, siz o dokuz yaşında ilk yelken e, sporuyla tanışırken sizi aileniz mi yönlendirdi, yoksa denizlere olan tutkunuzla böyle araştırmalar yapıp işte e, okul dışı kurslara gideyim, orada birazcık en azından yelken nasıl kullanılır öğreneyim, oradan mı başladı?
Hı hı. Hı hı. Eee, ya tamamen tesadüf, biliyor musunuz? Annemle babam, eee, biz, eee, Arsuz'da yaşıyorduk. Eee, denize çok yakın bir yer orası. İskenderun'da bir tane yelken kulübü vardı. Annemle babam tamamen şu düşünceyle verdi bizi. Ya yaz tatilleri çok uzun, bu çocuklar hiçbir şey yapmıyor, bari bir hobi edinsinler diye yelken kulübüne verdi. Yani orada yelken kulübü değil ama işte atçılık olsaydı biz atçılığa gidecektik.
Hmm. Aa.
Ailemden de kimse yelkenci olmadığı için yani öyle bir tesadüfle aslında başladık.
<chuckles> Evet.
Ama ne güzel oldu.
Peki e, şimdi siz o küçük yaştan itibaren bu sporu yapmaya başladınız.
Hı hı.
Daha sonra hayatınız nasıl şekillendi?
Hı hı.
Okuduğunuz işte lise, üniversite, bunlarla alakalı da birazcık bilgi verebilir misiniz? Sizi biraz daha yakından tanısınlar istiyorum.
Hı hı. Tabii ki. Eee, ben T E D'de okudum, şey T E D Hatay'da ortaokulu ve liseyi. Sonra, eee, yurt dışına gitmek de benim bir hayalimdi. Zaten böyle psikoloji, nörobilimle ilgiliydim. Sonra Hollanda'da, eee, Maastricht Üniversitesi Psikoloji ve Nörobilim bölümüne gittim. Oradan mezun oldum. Eee, bu sürede de şey, yelkene devam ediyordum. Yani yo-, üniversitenin işte yelken kulübünün başkanlığını aldım. Eee, orada da yani Hollanda'da da yelken yaptım. Eee, üniversiteden mezun olduktan sonra da dünya turuna çıktım. Eee, bir sene sürdü.
Hı.
Geri döndüm. İşte bu Mayıs'ta geri döndüm.
Peki şimdi gelelim o dünya turuna.
Evet.
<chuckles> Bu, ııı, dünya turu bir yıl, yaklaşık bir yıl sürdü, değil mi?
<chuckles> sekiz ay, aynen.
sekiz ay süren bir yolculuk ve aslında bir yarış için giriyorsunuz ama sonra olaylar değişiyor.
Evet. Hı hı.
Böyle bu yolculukta sizin unutamadığınız anlardan böyle birkaç tane paylaşmanızı çok arzu ederim.
Hımm.
Özellikle ya tamam artık buraya kadar dediğiniz oldu mu?
Hı hı.
O anda ne oldu da geri geldiniz ya da olduysa.
Hı hı.
Böyle, e, bu sporun, o deneyimin, e, böyle bize birazcık paylaşımlarında bulunabilir misiniz?
Hımm. Oldu. Birkaç şimdi ilk aklıma gelen bunu söylediğinizde, bunu da çok bir yerde anlatmadım aslında. O yüzden, hani Aynen, hani, çünkü TEDx'i dinleyenler burada aynı hikâyelerle karşılaşmasınlar.
Peki, özel olsun. <chuckles> Tamam.
Benim böyle çok "Ya, tamam bu gerçekten ciddi bir işmiş." dediğim nokta Atlantik Okyanusu'ndayız biz. İlk etap.
Hı hı.
Eee, eylülde başlamıştık ve, eee, daha böyle, hani, tekneye yeni yeni alışıyoruz. Yani ciddi bir işin içinde olduğumuzun farkındayız ama, hani, onu deneyimlemek bir farklı oluyor. Teknenin böyle en önündeyim ben ve yelken değiştiriyoruz. Tekne bir dalgaya saplandı. Yani böyle burundan dalganın içine girdi ve tabii ki herkes orada bir yerlere tutundu. Ben tutunamadım. Böyle tekne beni en uçtan böyle ortasına kadar savruldum.
O!
E, sonra şöyle bir kalktım, hani, nefes alayım diye. Bir tane daha dalga geldi. O beni teknenin böyle dışına doğru savruldu ve ben tellerden böyle yarım, eee, şeyde Atlantik Okyanusu'nda benim botum uçtu denize.
O!
Neyse sonra toparlandım ve devam ettim. Yani denize düşmemiştim. Bu çünkü bu yarışta en büyük tehlike denize düşmek. Eee, düşmedim Allah'tan ama orada şey demiştim: "Ya, bir dakika, biz burada, hani, ciddi bir iş yapıyoruz. Geri dönüşü olmayan noktalara geliyoruz. Bir birazcık daha fazla dikkat etmek gerekiyor." demiştim. Ama hiç bırakmayı düşünmedim açıkçası.
Bu arada bir şey soracağım. Denize düşmemek için sizi bir yere bağlı mısınız bu süreçte?
Hı hı.
Hep bir taraflardan bağlıyorlar mı yoksa?
Eee, kendimizi bağlamamız gerekiyor. Bu bizim sorumluluğumuz ama şimdi şöyle bir şey var, işte, o dengeyi çok iyi kurmak gerekiyor.
Hı. Hı. Tabii.
Yani kendini bağlarkenki harcayacağın zamanı iyi hesaplayıp, işte, ne zaman bağlayacağını, dalga gelmeden bağlaman gerekiyor. Bunların hepsi bir tecrübe. Eee, o anda ben, yani yalan değil, bağlı değildim. Eee, ama o andan sonraki her an bağlıydım.
<chuckles>
Burada annemle babam dinliyorsa. <chuckles>
<laughs> Evet.
Eee, o nokta şeydi benim için, unutulmazdı.
Unutulmaz anlardan bir tanesiydi. Eee, gerçekten ölümden dönmek dediğinizi herhâlde canlı canlı yaşamışsınız.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Şimdi bizimle paylaştığınız kısımda benim çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi artık böyle kopuyorsunuz her şeyden, yarıştan da kopuyorsunuz ve orada hayatı bir sorguluyorsunuz.
Evet.
Eee, orada bize verdiğiniz bence mesajlar çok güzel. Ben buradan da herkese ulaşsın isterim.
Hı hı. Hı hı.
Orada siz neyi fark ettiniz? Hayatla ilgili nasıl bir deneyim yaşadınız?
Hı hı. Hıı. Orada, ya, orada dediğimiz noktada bizim tekne çatlıyor.
Evet.
Eee, Pasifik Okyanusu'nun ortasında çatlıyor ve biz, eee, su almaya başlıyoruz bir kaza geçirdikten sonra ve, eee, batıyoruz.
Hı hı.
Yani <chuckles> aslında en kısa şekliyle bu. Orada Gerçekten, hani, ölüme çok yaklaştığımızı söyleyebilirim. Yani doğru kararlar aldık sonra ama şunu fark ettim.
Hı hı.
Ya, bu bizim, hani, günlük hayatta bu yaratılmış gerçeklik dediğimiz noktalar vardır ya, işte ego, kibir, gurur, bize verilen ünvanlar, işte bilmem kimin kızı, eee, şu anki başarı skalalarımız, işte bir sınavı geçtin mi, geçemedin mi, eee, para.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu dünyevi değerler bana çok anlamsız geldi o noktada.
Evet. Hepsi anlamını yitiriyor.
Kesinlikle öyle ve ne kaldı geriye diye baktığımızda gerçekten orada insanlarla kurduğumuz anlamlı ilişkiler kalıyor. Yani o takım arkadaşlarımızla biz beraber bir şey birlikte başarabiliyor muyuz? Birbirimize karşı nezaketli miyiz? Gerçekten öyle ya. Birbirimizi kırıyor muyuz? Birbirimizi dinliyor muyuz? Ne bileyim böyle mutlu olduğumuzda o anı hep birlikte yaşayabiliyor muyuz? Ya gerçekten o insanlarla yaşadığımız anlamlar kaldı diye düşünüyorum.
Ezgim Hanım, gerçekten çok güzel bir mesajla, e, sonlandırıyoruz programı ama son olarak şunu da sormak isterim.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anda siz ne yapıyorsunuz? Yarış bitti, hayata döndünüz.
Hı hı. Hı hı.
E, onunla ilgili bilgi alarak öyle tamamlayalım.
Eee, şu anda ben yelken benim için bir hobi. Eee, yani çünkü artık her şey yarışmak demek değil. Eee, ve ben şu an çok anlamlı bir işte çalıştığımı düşünüyorum. Eee, Y G A diye bir tane organizasyon var. Eee, Aynen.
Evet, Young Guru Akademi.
<chuckles>
Üniversite yıllarından beri takip ediyorum. <laughs> Hep başvururdum, giremezdim. Geçen sene sağ olsun Sevinç Atabay hocama selam olsun buradan. Onun davetiyle o zirveyi deneyimleme şansım oldu.
Ay, çok sevindim.
<laughs>
Hiç üzülmeyin. Ben de lisedeyken başvurmuştum ve reddedilmiştim.
Evet.
Ama bir şekilde insanın yolu olması gerektiği yere kesişiyor bence.
Kesişiyor.
Şu an Y G A'da çalışıyorum ben. Eee, Bilim Seferberliği ekibinde.
Evet.
Amacımız da bu en şu anda dezavantajlı bölgelere gidiyoruz. Özellikle deprem bölgelerine gidip oradaki çocuklarla, öğretmenlerle çalışıyoruz ve bilimi sevdirmek üzerine bir bilim seferberliği içindeyiz.
Evet.
Eee, şu an bununla uğraşıyorum. Benim için çok anlamlı bir proje. Zaten Hataylıyım ben de. Eee, benim için en büyük zorluk şu an bu. Yani okyanus geçmekten bile daha zor diyebilirim.
Hı hı. Ama çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Ben de şöyle bir, e, anekdotla bitirmiş olayım programı. Bilim Seferberliği'nin takipçilerindenim ve destekçilerindenim.
Hı hı.
Biz Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak, e, ben de orada yönetim kurulu üyesiyim, eğitim komisyonu başkanıyım. Herhangi bir ismi misafir ettiğimiz zaman etkinliklerimize Bilim Seferberliği'ne onun adına bir bağış yapıyoruz ve onun belgesini kendisine takdim ediyoruz.
Hı hı.
Herhalde şu anda üç yüz elliden fazla olmuştur. Yani kurulduğumuz günde ben bunu teklif etmiştim başkanımız Zafer Küçükşabanoğlu'na. O da kabul etti hemen. Bizim, e, Yapay Zeka Politikaları Derneği A Y P A olarak hediyemiz Bilim Seferberliği'ne yapılan bağış belgesi. <laughs>
Ay, çok çok anlamlı bir şey yapıyorsunuz gerçekten.
Evet, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sizler de onu sahada uygulayanlar olarak çok güzel işler yapıyorsunuz.
Evet.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.